Çekiyor mu?
Arkadaşlar yarım kalmıştı en son. En son yarım kaldığını devam ettireceğiz. Şu an ne?
Sen başlattın mı onu söyle bana. Başlattın mı?
Evet başlattım efendim.
Okey. Başlıyoruz.
Haydi 3, 2, 1 maçı başladık.
Locked together, and a set piece, a corner, can make all the difference.
En son bu kornercideydi.
And short it is. Crossing into the middle.
Ananı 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 avradını ananı avradını.
Not really the ideal clearance. Oh, tremendous block.
Bile savunma hayatımda bence.
Çok heyecanlı geçiyor maç.
Now can they counter clinically?
Ya belki
Well, that break looked so promising, but nothing coming
Arkadaşlar
Şampiyonlar Ligi finali.
from it. Kakere.
maç çok güzel geçiyor.
Bok gibi geçiyor.
Well, that's it for the 90 minutes, but this is not over until 15 minutes.
Ya devre arası bile.
Devre arası değil oğlum.
Uzatmalara kaldık.
Of.
Oy! Faule bak. Arkadaşlar çok kötü kaydı.
Uzatmalar.
Uzatmalara geçtik arkadaşlar.
Hala bir gol atamadık oğlum ya.
Understandable that fatigue might set in. A strength-sapping night for all concerned as the first period of extra time begins.
Acaba kaleciler değişti mi oğlum? Yok değişmemiş. İyi değişmiş yani. Ya arkadaşlar oha!
And with that, the attack fizzles out.
Well, just look at those stats.
Bir tane oyuncu kırmızı kart yedi.
It's been a really good, tight game. Chances at both ends and some
Bizim oyuncu mu?
Yok, diğer takımda.
really enterprising forward play.
Neden?
Her üstüne şey yaptı ya. Kırmızı kart.
Sarı kart oğlum.
Kırmızı kart yedi. Senin şeyle yaralanmış yedek oyuncu girdi.
Well, that pass needed to be a lot more
Yedek oyuncu mu?
Ha, yedek oyuncu girdi oyuna.
precise.
Şu an çok iyi şeyle oynuyorsun değil mi?
They've lost possession, Paris Saint-Germain.
Eğlen.
Çok iyi takımla oynuyorsun.
Can he find the right pass?
Hala gol atamadık arkadaşlar.
Onlar bizi saplıyor arkadaşlar. Aslan hayır.
Well, he's lost the ball.
Hadi, hadi. Kaplanların gücü budur. Benim adım
Could be a chance to break here. Well, it looked highly promising,
soyadım Kaplan ya.
Merak eden yok canımı.
but it came to nothing in the end.
Bu arada dolandırıcıları söylüyorum.
Mbappe.
Benim telefonum yok.
And he's through here.
Arayamazsınız beni.
Well, not every keeper would have been that brave.
Well, he read it brilliantly, didn't he?
Kaleci tuttu ya.
Top stuff from the keeper.
Sıçtığımın kalecisi.
Sıçtı.
Lan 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 lan. Aç topu, aç topu, aç topu.
Excellent refereeing, advantage in operation.
Ya gol falan yok be.
Not a huge chunk of added time, 1 minute.
Evet.
Well, foul play, says the referee.
Uf.
Well, no booking comes from it, but he's going to have to tread carefully here.
Ya bir şey yok ya.
Well, I think that's great refereeing. He doesn't want to be throwing cards about willy-nilly.
Artı bir. Ya.
Half time in extra time, and still
Maç bitti.
Yo, penaltılar olacak.
they are level.
Penaltılara geçtik.
Herhalde. Oha!
And so the drama continues here.
Oha, maç devam ediyor arkadaşlar.
We're into the second period of extra time.
Biz bir gol atmadan biz buradan gitmeyeceğiz.
Evet. 107 dakikadır buradayız şu an hala.
Oğlum 100 dakikadır burada değiliz ki oğlum.
Bak oradan.
10 dakikadır.
Well, not quite what he wanted to do with the pass.
Çünkü saniyeler çok hızlı geçiyor orada. 10 dakikadır buradayız.
O salise.
They're on the scent of a winner late in this game.
Yo, biz şu an bir saatlik çekiyoruz videoyu.
Can he put it in? Just missing narrowly on the volley.
Hayır!
Allah!
Well, it's a fantastic effort.
Şimdi fırlatacağım televizyona yeminle ya.
Difficult technique, but he caught it so well. He's unfortunate.
Ya o direkt dibinden. Bir de Messi. Bir de Messi.
Arkadaşlar Ali Kenan'ın sinirini görseniz camı kıracak ya.
Cherki.
La bırak önünden çekil ama gerizekalı.
Maxence Caqueret. Sarr.
Ya üstüne aldım al.
Tolisso.
Küfür etti.
Evet küfür ettim.
Just the challenge that was required.
Hayatınızda herhalde ilk defa küfür duydunuz.
Küfür etti. İtiraf etti.
Kylian Mbappe.
İtiraf etti.
Ya.
Küfür etti.
Now, who can he play it to?
Küfür.
İki devre arasıdır, dört devre arasıdır burada video çekiyoruz.
İtiraf. Küfür.
Rayan Cherki.
İtiraf.
Nicely timed tackle.
Küfür.
Ya sesini böyle abone ne yapmazsa yaz.
Marquinhos must tread with care.
Oha!
27. oyuncum var. Pas vererek oyna.
Well, in terms of added time, a minimum of 1 minute.
Pas ver, pas.
But after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
Bir de kendi yere yatıyor gerizekalı.
Sen hangi takımsın?
<laughs> Şu beyazlar benim.
And it has all come down to this in the Champions League final,
Sen hangi takımsın Gülcan?
Beyazlar benim.
a shootout.
Bahsedebilir misin birazcık?
PSG. Paris.
PSG.
Paris and
Paris.
And so the penalty shootout about to commence.
He.
And as a player, this is when you have to hold your nerve.
Orada Ronaldo, Messi falan var mı?
Hadi.
Penaltılara geçtik arkadaşlar.
Well, he stuttered
Gol!
Gol vurdu be.
a bit, but the goal has been given. Can he convert? A moment he dearly wishes he could have back.
Yes!
And it wasn't the greatest penalty, and it's been
Ya!
1-0 gol şu an.
saved by the keeper. And that is when you need your goalkeeper.
Yes!
He had to score, and he does.
Gol be!
2-0.
Can he remain calm?
Biz kazanacağız.
And it's gone in.
Ya ama haksızlık atlamadı ki oğlum.
Ya. 2-1.
Well, he failed to deliver that time.
Ya! Direkt.
2-2 olacak belli.
Not what he was looking for,
Yes!
Direkt.
off the crossbar. Well, this could be the one. Oh, a superb save.
Ya!
You want a pressure cooker, this is it.
2-2 olacak belli.
He must score. Oh, that's it!
Yes!
The final act in
Oo.
Kazandık mı?
drama. One team jubilant, the other distraught.
Yes!
Well, what an ending to a very good tournament, and I think they fully deserved to win.
Kazandık.
Şampiyonlar Ligi göster,
Yeah!
Maybe not in this manner, though, but it was great entertainment.
Şampiyonlar Ligi kupasını. Şampiyonlar Ligi kupasını göster.
It certainly was, and they're not going to forget this in a hurry.
Şampiyonlar Ligi kupasını göster gerizekalı.
A proud moment for everyone involved at the
Şampiyon!
Şampiyon, şampiyon.
club, but for the
Kazandık arkadaşlar.
Kazandık.
Bu videoya
Onlar bu olsun, onlara bunu götürün. Onların götüne girsin bu onların. Onların götüne girsin bu. <laughs>
20 like istiyoruz. Bak o takıma götlerine girsin bu.
Götüne girsin.
Hadi görüşürüz.